Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir ebeveyn game videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Prison Simulator serisine baştan başlıyoruz efendim. Suçluları sizlerin arasından seçeceğimiz bu serimizde bence dikkatli olmakta fayda var. Eğer hazırsanız yeni oyun diyorum. Ve efendim bunu birazcık zorlaştıralım. Artık çavuşta değil kaptanda oynayalım abi. Birazcık zorlaştıralım bu olayı. Kaptan diyorum, onayla diyorum. Ve hikayemiz başlıyor arkadaşlar. Birazdan hapishanedeki arkadaşlarımızın içinden geçeceğim. Abi bebeleri değiştir. Rıfat'la aynı yere düşmüşüz. Oradan savaş çıkarırız. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu oyun bizim çok sevdiğimiz serilerden bir tanesi arkadaşlar. Bence bu oyuna devamlı gelin. Sizin de isminizi yazabilirim. Başlıyoruz. Abi çok iyi ya. Bilmeyenler için kısaca anlatayım arkadaşlar. Ben gardiyanım. Sizler suçlusunuz. Akıllı uslu durmazsanız yemin ediyorum ağzınıza tükürürüm. E ben bana yavaş yavaş vurma ha diyor. Bak birazdan göstereceğim ben size. Ben şimdi bu hapishaneye yeni atandım arkadaşlar. Ve Prison Simulator'dayız. Bunun yenisi çıkacak çok yakında. Onu da oynamak istiyorum. Ama şu beğeniyi bir arttıralım abi. Prison Simulator'a hoş geldin diyor. Tamamdır kardeşim benim. Temel görevimiz genel rutinleri gerçekleştirmek. Eylemlerinizin çoğu diğer gardiyanlar ve tutuklular tarafından değerlendiriliyor diyor. Saygı düzeyimizi belirliyormuş. Bla bla bla. Peki başlayalım. Selamünaleyküm. Richard Bryant.
Ode firen.
Merhaba, sen yeni infaz memuru olmalısın diyor. Evet.
Ode firaron.
Ben Richard. Tanıştığıma memnun oldum. Merhaba Richard'cığım.
Kabobi freden.
Müdüre gitmeden önce herhangi bir sorun var mı? Vardiyandan önce seninle konuşmak istiyor. Ee, yok yok.
On de har.
Tamam o zaman şimdi müdüre gidelim. Aa bir şey daha. Kaybolmuş hissedersen haritanı kullan. Harita için M'ye bas diyor.
Kabobi freden. Oh, kabobi mara.
Tamam kardeşim tamam, ben hepsini biliyorum. Biz bu oyunu oynadık, içinden geçtik.
Ode firaken.
Bak burada silah var ha.
Kabobi frendinar.
Maaşımın ne zaman artacağını merak ediyorum diyor. Evet, müdürün odasına geldik. Selamünaleyküm müdür bey.
Uepika.
Saygılar.
Oh, come on, mi frienden.
O yeni eleman olmalısın diyor. Benim adım Kenneth. Senin mü- yeni müdürün. Tanıştığıma memnun oldum. Nasıl hissediyorsun, gergin ha? Biraz.
On de birenachen.
Endişelenme, ilk gün için zor olmamalı diyor. Sadece kesinlikle hiçbir korku belirtisi gösterme, tutuklular bunun kokusunu alabilir diyor.
Amin hile man.
Hadi işimize dönelim. İşte bugünkü görevlerin. Bunları günlüğünden kontrol edebilirsin diyor.
Amin horen.
İlk gitmen gereken yeri haritada işaretliyorum. Ve her rutinden sonra boş zamanım var. Böylece biraz dinlenebilir, tesisi kontrol edebilir veya rahatlayabilirsin diyor.
Oh, come on, mi frienden.
Görevlerini bitirdiğinde gününü bildirmek için briefing odasına git. Sanırsam hepsi bu kadar. Tamamdır.
Amin hile man.
Harika, şimdi gidebilirsin. Evet, ilk görev tanışmaydı. Şimdi arkadaşlar Hücre bloğuna gidelim.
Come on, hin.
Şimdi sizlerle tanışmaya geliyorum sevgili suçlular. Akıllı olun, uslu olun. Yemin ediyorum aklınızı alırım. Abi YouTube'a atarsan ses fazla. Sesi biraz kısalım arkadaşlar. Oyunun sesi biraz fazla galiba. Hatta şurada ana sesi kısalım. Şu an nasıl? Bak şöyle bir vurayım. İyi değil mi? Gayet iyi bence. Selamünaleyküm. Ulan buna, buna daha sonra dalacağım. Buna daha sonra dalacağım. Ben bir hücre bloğuna gideyim de. Evet, rutin yoklama yapacağız. Yoklama kontrolü. Kapıları açalım. Bak arkadaşlar, yazdığım isimler burada duruyor bak. Enes burada bak. Enes Yıldız. Ekrem Tahan. Şimdi hepinizi göstereceğim size. Dal bana abi diyor. Oğlum siz nasıl bir psikopatsınız ya. Burayı açalım. Evet, tutuklu katılım listesini kontrol edin diyor. Bu kimmiş? Enes Yıldız. Enes'cim. Enes küfür etme. Enes küfür etme. Bak birinci bismillah senden başlamayayım direkt. Tamam mı? Arkadaşlar ben olduğum yerde kimse küfür edemez. Bu kimmiş? Ekrem Tahan. Ekrem. Burada onlarla kilitli değilim. Onlar burada benimle kilitli. Ekrem kafayı yemiş abi. Tamam Ekrem'cim. Sensin kardeşim. Bir üstünü arayacağım senin bir. Dur bakayım. Allah pardon. Pardon. Yanlışlıkla vurdum Ekrem. Pardon. Aha kavga çıktı. Ana dur, kavga çıktı. Abi Adem Şahin'e dalıyor şu an. Beyler. Beyler. Beyler yapmayın. Arkadaşlar. İyi tamam. Şeye ne onun adı? Adem patates oldu. Şahincim sen geç bakayım şöyle. Ne oldu kardeşim? Ne oldu? Aha Adem kalktı yerine gidiyor. Bir dakika. Seninle ilgileneceğim. Adem. Ayıp değil mi birader? He? Ayıp değil mi birader?
Arturuken.
Küfür etme Adem. Bak yemin ediyorum jeton da atmıyorsun zaten. Aa ana ana ana. Adem. Hayırdır birader? Hayırdır birader? Hayırdır Adem? Hayırdır kardeşim? Hayırdır? Beyler ne oluyoruz? Ha, iki size burada güzel göz şey gösterdik diye yani olmaz. Allah Allah. Abi alacağım, alacağım Adem'i atacağım şimdi hücreye, göreceksiniz ha. Ekrem'in elleri kaşınıyormuş. Ekrem bak şu e, şeyin adını biliyor musun? Ağrı kesici bunun adı. Bunun adı ağrı kesici kardeşim. Şöyle duruyorsun. Bir tane geçiriyorsun, kendine geliyorsun kardeşim. Kim bu? Semih.
Semih. Semih. Buradayım Semih. Dur bir Semih'in üstünü bir arayayım. Oo Semih, güç topları çıkardın Semih. Tamam. Al abi bunu. Semih'in saygısı düştü bana. Çok da Wi-Fi Semih. Yani yanlış anlama da. Hayırdır Met? Çekil. Heh. Semih'ciğim, şuraya bir tane geçirsem ne olur kardeşim? Neyse bir şey yapmayacağım sana. Erkan Er Yılmaz. Erkan, senin için special bir şeyim var. Şöyle. Erkan, karanlıkta gözükmüyorsun abi. Bilgin olsun. Bu kim? Defol yoksa yüzün asla eskisi gibi gözükmeyecek. Kim bu? İbrahim. İbrahim, git sen chatte küfür edenleri banla kardeşim, tamam mı? Senin ağzına tükürürüm bak ha. Başlarım sizin keyfinize birader. Git lan üstüne bir şey giy. Git üstüne bir şey giy. Adamın asabını bozma. İlker Goleci. İlker çok garip duruyorsun lan. Ben kendimi göremedim acı, kusura bakma diyor. Kara olansın abi. İlker'in bir üstünü arayalım bakalım. İlker'den bir şey çıkmadı. İlker ne oluyor? Ne neye sövüyorsun birader? He? Batuhan Şahin. Batu. Var mı üzerinde illegal bir şey? Yokmuş abi. Zararsız diyor zaten Batuhan için. Harbi zararsız diyor yani. Adem Şeker. Adem yeterince dayak yedi bence. Rıfat. Rıfat özledin mi kardeşim? He? Özledin mi kardeşim? Bakmaz mısın bunun tadına? Şöyle bir tane he? Ana ana. Bak babacım yapma. Yapma bak. Ağzına tüküreceğim senin bak. Teşekkür ederim Met. Ne oldu? Ne oldu? Yürü. Yürü. Hücrene. Yürü. Şahin Şiringül. Şahin sen jeton atmadın. Sana çok pis dalasım var ama ellemeyeceğim seni neyse. Can Öztürk. Cancım. Bak adaşımsın. Adaşımsın ama bu seni dövmeyeceğim anlamına gelmez kardeşim. Şöyle geliyorsun. Can senin burnun amma büyük be birader. Gözleri güzelmiş ama canım. Şöyle bir dakika kardeşim. Şöyle yan profil. Bir dakika. Şuraya bakar mısın? Oğlum şuraya bak dedim lan. Şuraya bak dedim lan. Var mı üzerinde bir şey? Yok abi, üzerinde şey de yok. Mehmet Özdemir.
Akanton mabatona tsum.
Mehmet ben sana bakmıyorum. Mehmet kafayı yemiş birader. Mehmet kafayı yemiş. Ramazan Evşen. Ramazan her gün yirmi tane şınav çekiyorsun kardeşim. Tamam mı? Hadi bakayım. Sen Batuhan Ekici. Batu yemiş yemiş derler ya. Neyse. Çok sert geldi deme Can, biraz şey oldu. O Engin Bey. Engin Allah belanı vermesin.
Esra İz, İsmet Bozçalı. Abi ödümü kopardım be. Şimdi bir dakika, bu kimdi? Engin Akıncı.
Nestferdomita.
Engin, senin ellerin kaşınıyor, benim de jopum kaşınıyor kardeşim. Niye dışarı çıkmıyorsun? Neden hücredesin?
Midendes dofida.
Bir yere gitmiyorum diyor. İsyan ha? En sevdiğim. Neden?
Ridas domita ba.
Açlık grevi. Vallahi faydası olur. Yani faydası olur. İstediğin gibi.
Pendomita tatustu.
Neden grevde olduğumu sormayacak mısın diyor. Vallahi bahane olur, kilo verirsin kardeşim. Umurumda bile değilsin.
Midendes dofida.
Hücrede daha iyi koşullar talep ediyormuş. Ben sana göstereceğim. Hücrede kalarak daha iyi koşullar.
Ridas domita ba.
Bir yerde grev yapmalıyım diyor. Vallahi müdüre mektup yazabilirsin.
Indomatati.
Aşk mektubu yaz anasını satayım. Ne? Al.
Pendomita tatustu.
Aynen, sen mektup yaz. Şimdi hadi yoklamaya.
Midendes dofida.
Yalnız bak ikna ettim adamı, farkında mısın? Gel. Gel Engin'cim böyle. Abi konuşarak da anlaşabiliriz bazen.
Distamoto.
Tamam, üzerinde bir şey var mı? Tamam, bir şey yok. Abo, Ümit kakasını yapıyor gençler. Ümit ne yapıyorsun? Ümit buralara sıçmışsın birader. Ama böyle olmaz. Üzgün üzgün bakarak o... Öf. Baba ne yedin ya?
En ama
Çıkar mısın dışarı? Abi dışarı çıkar mısın? Dışarı çık. Ümit leş gibi kokuttun, ellerini yıka. İçim kaldı abi. Vallahi. Midem bulandı ya. Yemin ederim midem bulandı. Neyse şunları bir yoklayalım abi. Enes burada. Ekrem burada. Bu kim? Semih burada. Erkan Er Yılmaz. O da burada. İbrahim de burada. İlker de burada. Batuhan Şahin. Sen de buradasın. Adem Şeker. Adem burada yok ama. Ertuğrul diyor ki Can dün geceki oyunun adı neydi? Polisli falan. Dün biz polisli oyun oynamadık abi ya. Dealer Simulator oynadık dün. <laughs> Sıçana karışma. <laughs> Niye sıçana yılan bile dokunmaz mı? O su içene değil mi abi? Gardiyan dokunur. Rıfat da burada. Şahin de burada. Can Öztürk on birinci kişi.
Tisto mi to tu.
Mehmet Özdemir buradasın.
To mi staratu.
Ramazan burada. Batu burada. Engin burada. Ve Ümit de burada abi. Tamamdır. Yoklamamızı yaptık. Serbest zaman diyor. Yan görevler yapabilirsin diyor ama biz şu an yan görev derdinde değiliz. Biz dinleneceğiz. Ana görevlerden devam edeceğiz. Selamünaleyküm. Evet, koştur. Şurada oturalım. Serbest zamanımızı oturarak geçiriyoruz arkadaşlar. Otur. Boş zamanlarımızı es geçiyoruz. Hasan Mert hemen beni görüyor musun diyor. Arkadaşlar bakın, tutukluları ağırlıklı olarak aboneler arasından seçiyoruz. Sizler de şimdi abone olup tutukluların arasına yerleşebilirsiniz. İlker diyor ki yarınki sayımda içimizden geç abi, çok naziksin, olmuyor öyle diyor. Dur şimdi kutu arama odasına gidiyorum. Arkadaşlar sizlere ailelerinizin gönderdiği kutuları araştıracağım. Hemen kutu arama odası.
Burada. Evet, kapat. Şimdi bu ne? Engin Akıncı. Neredesin? Engin'e paket gelmiş abicim. Aç bakalım. Ne göndermişler? Bir tane çikolata gelmiş. Bakayım. Çikolatanın içinde bir şey var mı? Yok. Tamam, çikolata temiz. Şurada bir ne bu abi? Palm Tree Man. Stone Peeling. Şampuan gibi bir şey. İçinde bunun var mı gizli saklı bir şey? Yok. Tamam. Bunu da bırak. Bir de kitap göndermişler. The Blue Mile diye. Evet abi, kitapta da illegal bir şey bulamadım. Şu ne? Vitamin. Aa, Engin. Arkadaşlar Engin'i bana hatırlatır mısınız? Döndüğüm zaman bunun için dayak yiyecek. Bunun için dayak yiyecek. Bu ne birader? Şırınga. elli altı dolarlık. Al abi bunu. Tamam, bunu hallettik. Şöyle kapat. Abi Engin'in paketini okey. Şimdi kontrol edenler buraya. İbrahim Çalış. İbrahim'e bir paket gelmiş. Hemen İbrahim'in paketini de kontrol ediyoruz. Burada bir rolon var. Tamam, temiz. Bu ne abicim? Multi vegetable salad. Sebze salatası. Ne oldu lan? Yemekhanenin yemeklerini beğenmiyor mu? Tamam, bunun da içinde bir şey yok. Bu ne? Bezelye. Ya arkadaşım, insan dışarıdan da bezelye istemez ya. Bu neymiş? Bu da vitamin. Aha! İğne var. Bak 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 bak. Bir dakika, iğne gibi bir şey var ya. Evet abi. kırk dolarlık iğne var içinde. Kaçak eşya. Al bunu da. Arkadaşlar İbrahim'i de hatırlatın bana. O da sırf bunun için bir dayak yiyecek. Dalarım. Mehmet Özdemir. Mehmet Özdemir'e de gelmiş kutu. Şimdi Mehmet yine çikolata istemiş. Aha, çikolatada iğne var, görüyor musunuz? Bak tam şurada. Al abicim bunu da. Oo, Mehmet'e bayağı malzeme gelmiş. Bu ne? Ağrı kesici. Tamam, bunun içi temiz. Burada Mehmet'in kalp hapları var. Mehmet hayırdır birader? Geçmiş olsun. Tamam. Burada bir kalp hapı daha var. Tamam babacım. Konserve. Bu ne? Evet, ton balığı. Tamam, ton balığında da bir şey. Allah, yağı aktı üzerime lan. Bir tane daha ton balığı. Aa yok, bu ton balığı değil. Bu risotto. <laughs> Allah'ım yarabbim. Yemin ediyorum bir şey söyleyeceğim. Yani risottosuz da yemeğini yemez paşam. Vişneli şeker. Bunun içinde bir şey var mı? Yok, temiz duruyor. Bir tane yesem mi lan içinden? Bir de diş macunu. Var mı içinde bir şey bunun da? Tamam. Evet abi. Mehmet Özdemir'i de hallettik. Siz Mehmet'i de hatırlatın. Mehmet'e de dalacağım. Standart herkese dalacağım abi. İlker diyor ki bizim kimsemiz yok tabi diyor. <laughs> Erkan zehirlenirsin demiş. Evet, günümüzü bitirdik arkadaşlar şimdi burada. Briefing odasına git diyor. Rapor ver diyor. Böyle hızlı bir şekilde briefing odasına gidelim. Oğlum nerede bu briefing odası? Ha, şurada lan.
Aynen burada. İlk günü bitiriyoruz. İlk günde yine iyimseriz yani bence.
Machen
Her şeyi yaptım babacım. Evet, bugünlük bu kadar. Seviye ikiye geçmişiz. Oo Zeynep Hanım hoş geldiniz.
Abdulugen.
Tamam abi devam. Şimdi tutukluların hepsinin ismini Zeynep yapıp hepsine dalsam mı acaba burada? Ben dedim abi gelmez diye. Evet, atölye görevindeyiz arkadaşlar. Şimdi aranızdan beş kişiyi atölyeye götürmek için seçeceğim. Gelmek isteyenler lütfen ben yazsınlar. Şimdi hücreye bir gideyim. Evet abi, gelmek isteyenler bir ben yazsın. Daha yazmayın abi, bir dakika, ben oraya gidince yazın. Görmüyorum çünkü yazdıklarınızı şu an. Hepsini Rabia yaptı. <laughs> Tayfun kesene bereket. Evet, rutin bir görevimiz var. Atölye alt beş kişiymiş abi. beş kişi seçeceğiz şimdi. Enes Yıldız burada. Şimdi kimleri seçiyoruz? İlker ben demiş abi. Bir önce İlker'i alalım. Neredesin İlker sen? Ümit sen bayağı motoru bozmuşsun kardeşim. Bak onu söyleyeyim de ne zaman gelsem tuvalettesin Ümit. Oh, Engin de yapıştırmış. Batu burada. Ramazan burada. Oğlum bunlara yemek mi dokunmuş? Herkes tuvalette kakasını yapıyor be birader. Mehmet Özdemir. Oha. Can ne yapıyorsun? Can. Can dışarı işiyorsun Can. Cancım dışarı işiyorsun. Can sana da bu saatten sonra işemeyi ben mi öğreteceğim Can? Can yarıda kestin, dayaktan sonra devam ediyorsun. Farkında mısın Cancım? Bak bana vurma bak. Bana vurma, sen çok asi oldun ha. Sen çok asi oldun bak. İlker sen de neredesin be birader? Pat da dışarı işiyor abi. Herkes dışarı işiyor. Batu da burada. Heh İlker.
Annestemito.
Sen benimle geliyorsun. Atölyeye. Geç bakayım. Tamam, bir kişiyi seçtim. Şimdi Ekrem Tağan demiş.
Nesperdomita.
Ekrem. Sen şurada ikinci sıradaydın sanki. Neredesin baba? Evet Ekrem burada. Ekrem. Ekrem yürü. Ekrem. Aferin çocuğum. Hayır, hayır dışarı. Tam ortaya, tam ortaya. Ekrem. Ekrem tam ortaya dedim Ekrem. Tam ortaya dedim Ekrem. Bana vurma Ekrem. Bana bana vurma Ekrem. Bana vurma. Senin ağzına tükürürüm bak Ekrem. Kakaya. Yürü. Atölyeye. Aferin, ellerini yıka. Atölyeye. Hadi bakayım paşam. Evet şimdi kimi alıyoruz? Semih beni al demiş. Semihciğim sen neredesin? Semih burada. Merhaba Semih Bey. Semih efendi adam ya. Se- Semihciğim atölyeye gidiyoruz. Hadi bakayım. Adam tam oturacaktı yalnız ha. Can beni de al demiş. Can seni almadık mı baba? Biz kimleri aldık şimdi? İlker'i aldık, Ekrem'i aldık, Semih'i aldık. Can nerede? Bu arada bu görevler bir tane değil. Şimdi almazsam daha sonrakinde de alabilirim. Ha Can yatıyor. Cancım. Adaş. Cancım hadi kalk. Kalk.
Cancım kalk. Oho, eşek mi osuruyor birader burada? Kalk. Kalk. Kalk hadi kalk.
Hmm.
Babacım gel ağzıma işe anasını satayım. Ne? Hayır hayır gel. Atölyeye gideceğiz. Adam duruyor duruyor. Erkan diyor ki beni alma, yorgunum ben diyor. Evet gençler, bir kişi daha alacağım şimdi. Başka kimi alabilirim? Şahin ben demiş. Şahincim gel. Şahin de yatışlarda. Şahin geç. Atölye görevi var. Evet arkadaşlar, şimdi atölye görevine adamlarımızı aldık. Başka alabiliyor muyum? Bir tane deneyeceğim mesela. Mehmet'i alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum abi. Evet gençler. Şimdi bakın.
Hingahanono.
Birazdan atölye görevine gideceğiz.
Engene eirisna.
Tamam mı? Uslu duruyoruz. Şahincim özellikle sana söylüyorum.
Ingugumasanata.
Aileni özlemiş. Yazık lan, kıyamam, ailesini özlemiş ya. Şimdi biz neyle şey yapıyorduk bunları? Beni takip et komutunu neyle veriyorduk lan biz bunlara?
Maimom yodgaen amadi.
Bir şeyle beni takip et komutu verecektik biz bunlara. Bir şeyle düdük, düdük çaldırıyorduk. Burada mı düdük? Telsiz. Yok abi, telsiz değil. Neye basıyorduk ya? Job değil. Ha, tapla mıydı? Evet, taptı. Aferin lan Rıfat'ım. Tamam, şimdi ben jopumu alayım elime.
Ba.
Arkadaşlar düdüğümle beraber beni takip ediyorsunuz. Bu arada bizim standart biliyorsunuz, yolda giderken marş söylüyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bak buradakilere söylüyorum. Siz de chatten tekrar ediyorsunuz. Evet. Nerede yol? Burada. Başla. Biz tam beş suçluyuz. on kollu bir deviz. Biz tam beş suçluyuz. on kollu bir deviz. Oğlum söylesene lan. Söylesene. Biz gideriz atölyeye, hey atölyeye, hey atölyeye. Bak böyle abi. Meşhur marşımız bu bizim. Biz tam beş suçluyuz. Hücreye girmeyi çok severiz. Biz tam beş suçluyuz. Kapı geldi, dur. Hücreye girmeyi çok severiz. Ne diyorsun birader? Ne diyorsun? İlker. Kim dedi sana baştan? Ana! Ağzına tüküreceğim ama bak yeter artık ya. Babacım benim elimde job var, job. Job var benim elimde. Evet buradan. Buradan.
Nesperdomita.
Gel bakayım. Evet içeri giriyoruz. Sıralanın bakayım buraya. Şimdi arkadaşlar sizlerin her birine birer tane eşya vereceğim. Uslu uslu duruyorsunuz. Aklınızı alırım vallahi.
Engene eirisna.
Evet aletler. Şimdi çekiç. Çekici kime verelim? Almadım mı lan ben çekici?
Hingahanono.
Ha, hepsini alacağız öyle. Tamam pardon. Tamam şimdi tutuklara aletleri verin.
Maimom yodga eskumtkanak.
İlker'e neyi verelim?
Ditamoto.
Çekiç. İlker sana çekiç verdim.
Nesperdomita.
Biz de korkuluk değiliz. Ben sana göstereceğim birazdan. Evet sen geç. Ekrem Tahan. Sana da törpü veriyorum Ekrem.
Hadi undeba hadi. Semih'cim e, sana da kardeşim torna bıçağı veriyorum. Cancım sana da kardeşim
Da
tornavida veriyorum. E, Şahin sana da İngiliz anahtarı kaldı birader.
Ingugumasnata akogunasnata
Hadi bakayım. Uslu durun, aklınızı alırım bak.
Distamati.
Aferin böyle. Aferin.
Damnestemitu.
Bunlar arada birbirine de saldırıyorlar. O yüzden
en aman
kavga mavga çıkarmayın. Şahin burada. Bu tornasında. Tamam, bu ikisi burada. Oğlum diğer üçü nerede? Biri de burada. Ha, bu da burada. Aferin.
Distamati.
Böyle olay çıkarmadan durdukları zaman daha bir hoşuma gidiyor.
Distamato.
Abi yangın çıkabilir, her şey çıkabilir. Her şey olabilir burada. Mehmet hoş geldin. Arkadaşlar bakın, abone olarak sizler de bu suçluların arasına yerleşebilirsiniz. Abone ol butonu aşağılarda bir yerlerde. Rica ediyorum, bir abonelik alırım artık. Bu arada bizim süremiz yirmi bir dakikamız kalmış ya. Kimsecikler bizim yayın süremizi uzatmamış. Sinirli diyor bak. Oğlum sen sinirli olsan kaç yazar lan? He? Sen sinirli olsan kaç yazar lan? Gerçi adamın da elinde alet var birader. Dalınmaz da şimdi yani.
Nestperdomita.
Bunlar hiç birbirlerine vurmuyorlar yalnız ha. Bu güzel. Ümit Uğurlu. Semih sen ne yapıyorsun kardeşim? Çeviriyorsun duruyorsun. Tamam abi. Şu an artık görevimiz okey. Toparlayabilirim ben onları. Evet, düdüğümle buraya geliyorsunuz. Düdüğümle buraya geliyorsunuz. Evet. Ekrem geldi. İlker geldi. Biraz seri arkadaşlar. Biraz seri bak, beni delirtmeyin. Can geldi. Şahin geldi. Evet, Semih de geldi. Kardeşim bir üstünü arayayım bakayım. Ya da dur.
Damnestemitu.
Önce aleti ver.
Stamati.
Sen de Ekrem. Aleti versin. Semih'ciğim sen de aleti ver.
Maimom yodga eskun akoren ingugumasnat akogunasnata ingugumasnata akoren girdabasin.
Cancım senden de alayım kardeşim. Şahin'cim sen de ver. Tamam. Şimdi bir aletleri yerine koyalım. Şimdi sizin bir üzerinizi aramam lazım. İlker. Aldın mı lan buradan bir şey? Bak vida almış bak. Bak karaktersiz.
Distamato.
Ya niye böyle şeyler yapıyorsun İlker? Beni şu an bir tane şey izliyor. Ee, ne onun adı? Arkamda gardiyan olduğu için şey yapamıyorum. Güvenceye alacağım anca.
Bidasto mitafa.
Anlaşamayız kardeşim. Olmaz. Oyun bitti.
Pindo matati.
Ekrem sen bir şey aldın mı buradan? Oo, sen de vida almışsın. Tabi. Bal tutan parmağını yalar anasını satayım. İbrahim diyor ki Rıfat'tan nefret ediyormuş İlker. Valla aranızdaki husumet beni zerre ilgilendirmiyor kardeşim.
Oo, terbiyesize bak. Senin ağzına tükürürüm Ekrem. Ekrem senin o ağzına tükürürüm birader. Bak senin o ağzına tükürürüm. Seni mahvederim bak burada.
Engene Iris Nina.
Erkan! Süreye ilave eklemeler geldi Erkan'dan. Semih'in de üzerine bir arayalım. Tamam.
Enama.
Cancım sende var mı bir şey? Bak bu da vida almış ya. Yazıklar olsun. Şahin sende var mı? Bu da çiviyi almış.
Akoen Gahanonum.
Tinggi
Abi el koydum çivileri de.
Maimom yodga eskunt kanak.
Küfür etme Şahincim. Evet arkadaşlar. Beni takip edin. Buradan. Ne oldu? Ne oldu Ekrem? Abi yani şeytan diyor gel dal. İçinden geç ama işte acıyorum yani bazen. Üzülüyorum da. Bir de benim sağlığım birazcık aşağı inmiş. Benim birazcık sağlığımı yükseltmem lazım. Evet. Arkadaşları götürdük getirdik. Gelin abicim böyle. Tamam hadi konuşmayın. Geçin böyle. Evet, görevimiz tamamlandı. Şimdi sağlığımızı arttırıcı bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Bu arada artistlik yapanları şuradaki hücreye atıyoruz bak. Bak burada hücre bloğu var bak. Hücre hapsi. Bak buraya atıyorum abicim. Burada kendisini artık ne yapacaksa yapsın yani. Mehmetciğim bugün kontrabant yok. Bugün kontrabant yok. Abi ge- geliyor. Bu oyunda geliyor zaten Rıfat, biliyorsun ya. Nasıl satayım, millet neler oynuyor. İlker diyor ki sonra gör bak ne oluyor, at beni diyor. Bunlar kim abi? George Larson. Acaba bunların suçu ne? Neyse şimdi biz şuradan bir otomat makinesinden bir şey alalım. Bu arada bunları yiyince dur bakayım, her bir beş saniyeden sonra yüz yirmi saniyelik yetmiş S P işte diğer işlem bonuslarıyla ilgilenmez. Bizi en çok ne arttırıyordu? Tuzlu ve yağlı diyor. Şunu satın alalım aga. Bir tane. Cips. Tamam şimdi cipsin birini yemem lazım benim. Bunu ye. Evet sağlığımız birazcık daha arttı en azından. Bir de peki bende içecek, yani benim kendi stoğumda var mı bir şey envanterimde? Yasa dışı. Bunları parçalıyor muyuz? Satamıyor muyuz ya? Neyse şunu da yiyeyim abi. Tamam. En azından birazcık daha sağlıklı bir haldeyiz yani. Evet çikolatamızı da yedik. Her şeyimizi de yedik abi. Şimdi şöyle bir oturalım. Ve bence bugünlük burada e, şeyimizi bitirelim abi. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz hep beraber. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Öpüldünüz. Saygılar.